Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte e, Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi e, Elif'le beraber inceleyeceğiz. Bakalım Brookhaven'a yeni neler gelmiş? E, onu bakacağız. E, öncelikle ben baktım. Avatar eşyası gelmemiş. Yani bence gelmesi gerekirdi. Ee, ev gelmiş. Hemen size o evi göstereceğim. Şöyle kale. E, aslında buna ev bile denmez. Kale denir bakın. Şöyle bir kale gelmiş resmen. Çok güzel. Ben bu kaleyi çok sevdim özellikle. Bakın bir de şu özelliği var. Burada böyle oturmaktan sıkıldınız mı? Hemen bunu yapıyorsunuz ve buraya sizin için taht geliyor. Böyle prenses kombini falan yapıp burada böyle R P'ler yapmak bayağı bir olur. Bu arada şurada kasa var da e, nasıl açacağımı bilmiyorum yani. Bir videodan izledim. Bir kişi böyle tıklayıp açıyordu burayı, buranın kasasını ama buraya şeyle yatakla girilebiliyor. Ben buranın tıklanış yerini bilmiyorum. Ama burada yani kanıtlayabilirim. Burada kasa var bakın. Buraya kasayı koymuşlar. Gizli mi derseniz gerçekten gizli. Yani ben böyle Brookhaven'a yeni girmiş birisi olarak ben burayı bulamazdım yani. Çok zor bir yer. Kasanızı hiç kimse çalamaz bence. Böyle yerler, yerleri var. Bence çok güzel ya bu ev. Ben bu evi çok sevdim. Şimdi e, onu boş verelim de şimdi size gizli yerini göstereceğim. E, bu odadaydı galiba. Yok, şu odada. Heh, aynen bu oda. Bu odada e, bu tablonun e, içine girince bakın böyle bir gizli yere geliyorsunuz. Ve bir dakika sesini açayım. Bakın, duyuyor musunuz? Şöyle bir dın diye bir ses geliyor. Tablonun, tabloya tıklayınca. Bence yani bilmiyorum. Çünkü bakın şurada kırmızı çevrili olan bir evse bu ajan şeyleriyle alakalı bir evdir. Bunun bir gizemi olması lazım yani. Bakın bir daha inceleyip, inceleyelim fotoğrafı. Fotoğrafta böyle bir tane atlı adam vardı. mister Brookhaven olma ihtimali yüzde... Lan nerede? Fotoğraf nerede? Arkadaşlar fotoğraf yok.
E fotoğraf yok. Bir dakika. Ee, nasıl fotoğraf fotoğraf yok? Arkadaşlar, az önce A- arkadaşlar buradaki fotoğraf az önce burada yoktu. Ve şimdi geldiğimde var. Arkadaşlar, ben korkmaya başladım. Bu mister Brookhaven olma ihtimali var bu tablonun. Ay, bu tablo birazcık gizemli. Yani bilmiyorum. Gizemli bir tabloya benziyor. mister Brookhaven olabilir. Dediğim gibi. Gel Elif. Bir dakika şöyle yapayım da. Şimdi bakın. Bu bunun bir de üst katı var. En üst katına bakalım. Bakın, en üst katında şöyle savaş yapabileceğimiz düello yeri gibi bir yer var. Şöyle. Hani böyle şunlardan olur ya. Böyle savaş yaparsınız şöyle. Ama bu bayağı bir büyük. Bu aşırı büyükmüş. Ee, yeni props gelmiş mi? Hemen bakıyorum. Yeni props gelmemiş. Ama yeni eşya gelmiş. <laughs> Elif kızgın işareti atıyor. Bakın, şurada kılıç ve ok gelmiş. Yay gelmiş. Ya bunlar var. Ee, başka bir şey yok. Dans gelmiş mi? Hemen ona bakıyorum. Gelmemiş. Hemen arabasına. Ha, araba demişken araba gelmemiş arkadaşlar. Premium da gelmemiş. Normal araba da gelmemiş. Ee, yeni tema gelmiş mi? Gelmemiş. Tema fazla gelmiyor. Çocuk da gelmemiş. Böyle e, daha anlatacağım bir şey kalmadı. Heh, bir de burası var. Burayı da denedik. Burada da yok. Yani ev gelmemiş. Ama belki şu evde gelebilir. Yani benim yüz elli Robux'um yok. En son gelen ev bu ama bu güncellemede gelmedi bu. Diğer öbür güncellemede geldi.
Yani çok önce bir güncellemeden gelmişti bu ev. Yani yeni avatar eşyaları dediğim gibi gelmemiş. Şöyle. İsterseniz kendiniz bakabilirsiniz yani. Bu arada şuradaki gizli yeri de göstermeden geçmeyeyim. Heh, şurada. Bakın arkadaşlar, şu piyanonun şuralarına bir yerlerine tıklayarak burada bir tane gizli yer açılıyor ve burada kasa var. Burayı açmak için de şu tuğlaya basabilirsiniz böyle. Böyle yani. Bu evin gizli yerini de yani öğrenmeyenler bu videodan öğrenmiş oldu. Ee, altı dakika olmuş yani. Güncelleme bence çok kısa gibi geldi. Dur diyor. Güncelleme bence çok kısa gibi geldi. Bu arada şunu da takayım ya. Yani çok e, bence pek güncellemeye kaç puan veriyorsunuz ders veriyorsun derseniz e, lan bu benim kitledi buraya. <laughs> Güncellemeye kaç puan veriyorum derseniz e, ben sekiz ya da dokuz veriyorum. Bak yedi sekiz dokuz arası veriyorum. Hatta yedi buçuk veriyorum. Aynen. Ben bu güncellemeye yedi buçuk veriyorum. Neden yedi buçuk veriyorum? Yani çünkü çok az şey getirmişler. Bir tane ev getirmişler o kadar. Bir de şu şeylerden, eşyalardan getirmişler çantamıza. Bence çok kısa bir güncelleme. Yani bilmiyorum. Evi sevdim. Evi, evi sevdim ama e, şeyi yok işte. Evi sevdim ama e, yani evi çok sevdim. Böyle kraliçe R P falan yapılabilir evde. Ev güzel ama e, şey yani çok bir şey gelmemiş. Evden güzel başka bir şey gelmediği için bu güncellemeyin toplamına yedi buçuk veriyorum ama eve eve puan verirsek dokuz buçuk veririm yani. Çok güzel R P'ler yapılır yani bu evde. Lan <laughs> bırakıyor beni burada. Ben de burada gelirim. <laughs> Ay bıraktı beni. Lan! Neyse arkadaşlar. Ee, yani geli, gelmiş olan evimiz bu. Başka da bir şey gelmemiş. Ben güncellemeye yedi buçuk veriyorum. Him. Başka bir şey kaldı mı arkadaşlar güncellemeyle? Başka bir şey kaldıysa yorumlara yazın. Hmm. E o zaman bir video çok kısa oldu. O zaman şey yapalım. Hmm. Ne yapak? Avatar yapalım bir tane.
Aynen. Ay şunu da giyeyim de. Şimdi hmm, mavi bir tane avatar yapayım. <laughs> Bayıldı burada. Allah'ım yarabbim ya Resul ya. Bayılıyor. Arkadaşlar yardım edin. Bayılıyor Elif. <laughs> Yani güncellemede yani avatar eşyası belki getirebilirlerdi. Hmm, bilmiyorum. Avatar eşyası falan bekliyordum ben. Avatar şeyleri falan bekliyordum ama fazla da beklediğimden bir şey gelmedi. <laughs> Elif ne yapıyor kendine? Ölmüş. Ay. Gel bakalım. Heh, seni hastaneye götürem. <laughs> Şeyi de orada kaldı. <laughs> Gel hastaneye gidiyoruz. Binemiyorum ya. Hadi hastaneye götürek şunu. <laughs> Lan. He. Can lan. <laughs> Dondurma arabası çıkardı koskoca. Arkadaşlar ben bu ara şu yüze çok beğeniyorum. Ne bileyim. Bu yüz bana çok güzel geliyor. Yum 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 yum. Hemen buraya kahkül yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı? Yazıyorsunuz. Buradan kahkülünüzü seçiyorsunuz. Tamam mı? Seçiyorsunuz buradan. Ee, istediğiniz olabilir. Ben bunu seçtim. Dondurmacı abla. Geliyorum, geliyorum. Dondurmacı abla. Bana bir tane dondurma ver. Abla dondurma ver. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, dondurma arabasındayken biz de şey bitirelim. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Like atın, abone olun. Tamam mı? Abuş olun. Bir tane de dondurma alalım. Abla bana bir tane, bir dakika yazayım. Abla bana bir tane çikolatlı dondirik. Abla bana bir tane dondirik. Abla bana bir tane dondirik.
Dondurma ve dondurma. Çikolatalı. Çikolatalı dondurik ver. Abla. Heh, sonunda. Verebildin abla. Tamam, sana ben parayı verem. Hı, al abla. Al abla, al abla. Heh. Ben burada dondurmamı yiyeyim çikolatlı. Yani. Oh oh, sağ ol abla. Vanilyalı alabilir miyim diyor. <laughs> He, birlikte satak. Dondurma satak. Tamam, vanilyalı. Evet. Dondurmamız hazır. Ceneme. Seleme cenemeler. Burada külahlarımız var. Seleme ceneme. Hadi lan parayı ver. Parayı ver lan. Tamam, parayı aldım aldım. Tamam, aldım parayı yazacağım. Tamam, aldım parayı. Neli isterdiniz? Dondurmamız var. Dondurma satıyoruz. Neli isterdiniz? Heh, tamam aldım aldım. Lan buraya giremezsiniz. Çıkın arabadan. Satıyoruz. Lan arabaya girmeyin. Git. Lan çalıyor. Bir dakika. Bin Elif. Bin Elif gidek. Heh, tamam. La. Heh. Biniyorum. Tamam, şimdi başka bir yerde satak. Arkadaşlar videonun sonunda dondurmacı olduk.
Hadi bakalım. Aa, evlere doğru gidiyoruz şu an. Bakalım ne yapacağız? Eve mi gidiyoruz? Evlerde mi satacağız? Aha. Premium ev. Şuraya en kötü oyun Brookhaven. <laughs> Kesin dalga geçmek için yapmışlardır ya da şaka yapmışlardır. Yani Brookhaven oynuyorsun, bir de en kötü oyun Brookhaven diyorsun ya. Nasıl bir şey oluyor? Bir dakika. Dondurmacı geldi yazacağım. Dondurmacı geldi. Dondurmacı geldi. Dondurma. Ice cream. Lan. Ah. Heh. Bir an şey yapacağım zannettim. Merhaba. Ablişkolar. Abişkolar. Benim kanalıma abone olmayı aa, ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Hebele hübele çak çak çık çak çak çak.